Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Serter Kızıltaş. Geçenlerde bu ajandayı buldum evde. İşte birkaç eleme yapıyordum, yine bir şeylerle uğraşıyordum. Bu ajandanın baş kısmına ta iki bin on bir yılından, iki bin on yılından böyle işte şiirler yazmışım, yazılar yazmışım. Kendimce birçok şeyi paylaşmışım. Yani e, aslında çok duygusal, edebi bir ruhum varmış o zamanlar. Şu anda fark ediyorum ki birçok şeyi unutmuşum aslında kendimle alakalı. iki bin yirmi dört yılı aslında bunları yavaş yavaş bulmamı sağlayan, iki bin yirmi beş inşallah hepsini ortaya çıkarmamı sağlayacak bir yıl olacak. Arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi beşteki Elif'e diye bir yazı yazmışım. Size bu yazıyı gerçekten bütün e, saflığıyla hiç değiştirmeden okuyacağım. Çünkü birçok şey gerçekleşmiş. Birçok şey gerçekleşmiş ama bazıları hani farklı yönde gerçekleşmiş fakat hep amacıma uygun ilerleyebilmişim. Hatta bunu okuduktan sonra dedim ki bunu iki bin yirmi beşe yaptıysam hani iki bin yirmi altıya da yapmalıyım, iki bin yirmi yediye de, ama bunu yıl yıl yapacağım. Çünkü belki buraya iki bin yirmi beşteki Elif yazmasam iki bin yirmi dörtteki Elif yazsam çok daha farklı olurdu. iki bin yirmi beşteki Elif diye başlıyor. Ee, bir de şunu söyleyeceğim. Hayatım son altı ayda o kadar değişti ki bu son altı ayla beraber uzun planlar yapmaktan vazgeçtim. Çünkü görüyorum ki altı ayda bile insan hayatı, hatta bir günde bile tamamen değişiyor. Bu yüzden hani şu anda yirmi sekiz yaşıma da söylüyorum. Hayatında bir şey istiyorsan uzun planlar yapma. Ee, ne istiyorsan o anda gerçekleştirebiliyorsan gerçekleştir. Gerçekleştiremiyorsan o yıl içerisinde mutlaka bir tarih koy. Ama bunlar uzun yılların planları olmasın. iki bin yirmi beşteki Elif'e iki bin yirmi iki yılında yazmışım. E, muhtemelen böyle çok duygusal olduğum bir andı ya da böyle manifest yöntemlerini falan mı okuyordum, deniyordum. İnanın hatırlamıyorum. Özellikle bebek olduktan sonra zaten bütün hayatım değişti. Yani hiçbir şey hatırlayamıyorum. E, ama yazdığım şeyi okuduğum zaman iyi ki yazmışım dedim. iki bin yirmi beşteki Elif, biliyorum başardın. Sosyal medyada artık çok kaliteli içerikler üretiyorsun. Sürekli reklam teklifleri geliyor. Bebeğinle beraber çalıştığın merkezden beş kat fazla para kazanıyorsun. Bebeği de koymuşum. Özel sektörde başkasının hizmetinde çalışmıyorsun artık. Kendi işini kurmuşsun. Tecrübelerinle büyük başarılara imza atıyorsun. Sabahları pelte gibi kalktığın o yataktan uçarak kalkıyorsun. Çok mutlu uyanıyorsun artık. Emeklerinin karşılığını alıyorsun. Uzun yıllarda alacaksın. Eşin hafta sonu bir yere gitmek istediğinde rahat rahat gidiyorsun. İzin derdin yok. Patrona nasıl söyleyeceğim derdin yok. Maddi derdin yok. Sosyal medyada çok iyi bir içerik üreticisin. Harika, milyonlar izlenen bir kanalın var. Tebrik ederim seni. Ayrıca en çok sevdiğin şeylerden biri de araba sürmek. Harika kullanıyorsun arabayı. Çok dikkatli ve çeviksin. Anne olmuşsun ve çocuğunun eğitimi için çok doğru adımlar atıyorsun. Onu geliştirmeye uğraşıyorsun Aynı zamanda kendinde gelişiyorsun. Sosyal medyada çok güzel anılarınız var. Hem eğleniyor hem de para kazanıyorsun. Eşin de ailen de seninle gurur duyuyor. Ya arkadaşlar bunu geçenlerde elime geçti. İyi ki geçmiş. Yani iki bin yirmi beşin başında bunu okuduğumda, yani iki bin yirmi dördün sonundayız şu anda. Bugün bu arada günlerden otuz bir Aralık, yani tam yılbaşı günü. Bunu okuduğumda aşırı şaşırdım. Ee, gerçekten duygusallaşmak istemiyorum ama çok uğraştık. Çok e, zor bir karardı bizim için kendi işimizi kurmak. Çünkü ben bir memur çocuğuyum. Eşimin de iyi bir işi var. Ee, acaba evde mi otursam, yoksa işte ne bileyim kendi işimi mi kursam, çalıştığım yerde mi devam etsem? Haziran ayı benim için çok zordu. Size anlatamam. Şu anda dönüp baktığım zaman iyi ki sabretmişim diyorum. Çok zor zamanlar oldu. İş kurmak gerçekten çok zormuş. Bunların ayrıntısını sizinle paylaşacağım. Fakat bu videoya bir manifest yapalım. Hep beraber böyle bir yazı yazalım ya da vizyon tahtası yapalım diye aslında bu videoyu çekmek istedim. Ben bunu okumadan önce aslında iki bin yirmi beş için bir vizyon tahtası da yapmıştım. Ama bunu şu anda sizinle paylaşmayacağım. İnşallah bunu iki bin yirmi beşin sonunda, bakın bunlar bunlar gerçekleşti diye sizinle paylaşırım. iki bin yirmi beşte çok daha farklı planlarım var. Şu anda eski Elif'e baktığım zaman küçük bir çocukmuş aslında Elif. E, Tuna'nın hayatıma girişiyle beraber Elif anne oldu. Elif iş kurduktan sonra da iş kadını oldu. Aslında o küçük çocuktan daha ciddi bir mevkiye yükseldi. Bunu patronluk olarak görmeyin. Çünkü çok zorlandığım, kaygılandığım zamanlar da oluyor. Fakat şunu öğreniyorum. Bugünü nasıl verimli geçirebilirim? Ya da bugün negatif bir şey olduysa neden böyle oldu? Yani bu tamamen çünkü artık benimle alakalı. İş yerim benimle alakalı. İş yerime gelen insanlar benimle alakalı. İşitme cihazı merkezimin amacı benimle alakalı. Kazanacağım para benim elimde. Harcayacağım para benim elimde. Bunların hepsi çok büyük birer sorumluluk ve sorumluluk demek aslında insanı o çocukluktan ciddiyete büründüren bir şey oluyor. Şu anda kendi kendimin patronuyum ama iki bin yirmi beşte çok daha farklı planlarım var. Bunların hepsini teker teker gerçekleştireceğime inanıyorum. Şu manifest yöntemini aslında, hatta şu yazıyı okuduktan sonra görüyorum ki hiçbir şey imkansız değil. Gerçekten bunları iki bin yirmi ikide nasıl düşündüm, ne yazdım, ne planladım bilmiyorum. Çok şaşırdım. İyi ki yazmışım. Çünkü gerçekten bir anne oldum. Artık araba kullanıyorum ve bence güzel kullanıyorum. Tabii trafikte sizinle karşılaşırsam ne düşünürsünüz bilmiyorum ama yani en azından çocuğumu annemlere kadar götürebiliyorum. En azından arabayı biraz <laughs> park edebiliyorum. Yani artık onlara alıştım. Para kazanıyorum. Tabii ki kazandığım para böyle çok yüksek paralar değil ama esnaflık o kadar farklı bir şey ki. Mesela atıyorum yirmi sekiz gün oturuyorsunuz. yirmi dokuzuncu gün mesela bir anda iki kişi gelebiliyor. Ya da Dönem dönem işte ilk on beş gün oturuyorsunuz, sonradan yoğunlaşıyor ya da tam tersi oluyor ya da çok sakin olabiliyor yaz aylarında. Hani bunların hepsi gerçekten çok değişken. Bunları da öğreniyorum. Zaten bu işi bir yılı doldurmadan öğrenemeyeceğimi de biliyorum. Temelde açtığım işitme cihazı merkezimin amacı insanlara doğru işitme cihazı, doğru ayar, doğru kalıpla doğru hizmeti sunabilmek. Çünkü ben bir odyolog olarak eğer insanlara doğru hizmet verebilirsem, insanlara doğru bir cihaz uygulamasıyla hayat kalitelerini artırabileceğimi biliyorum. Ve temelde amacım bu olduğu için de gerçekten Allah'a şükürler olsun. Allah gönlüme göre, kalbime göre nasip ediyor. Ve sonrasında bir şeyler hani böyle su akar yatağını bulur hesabı yavaş yavaş su akıyor ve yatağını buluyor ve bana huzurla dönüyor. Bu işlerle beraber öğrendiğim bir şey de şükretmek oldu. Arkadaşlar her şeye şükrediyorum. Sağlığıma, berekete, oğluma, iş yerime, sabah uyanabildiğime, araba kullanabildiğime, arabamın olmasına, yollara, Ankara'ya, her şeye. Çünkü hayat benim için bir anlam kazandı. Bu işitme cihazı merkeziyle beraber farklı bir hayat gayesine dönüştüm. Büyütmeye çalıştığım bir oğlum, bir de merkezim oldu. Aslında iki tane çocuğum var gibi düşünebiliriz. Ve eski Elif'i düşündüğümde, asla cesaret edemeyen Elif'i düşündüğümde şu anda o kadar büyük işler başardım ki dört aylık bebeğimle. Bundan sonrasında da yapamayacağım hiç şey yok gibi hissediyorum. Bu merkezi açmak, anne olmak bana inanılmaz bir güç verdi. Eski Elif'i de çok seviyorum ama eski Elif'in kararları yoktu mesela. Eski Elif bence bazı yerlerde hata yapıyordu. Ama o da benim yaşımın verdiği bir şeydi. iki bin yirmi beş bana bir yaş daha verecek. iki bin yirmi dördün ikinci yarısında farklı statüler aldım. İlk yarısında anne oldum. Yani hepsi birer evre, hepsi birer basamak olarak ilerliyor. Sizlere tavsiyem iki bin yirmi beş yılının ilk haftalarında siz de oturun. iki bin yirmi altıdaki atıyorum Hatice, iki bin yirmi altıdaki Osman, iki bin yirmi altıdaki Eylül neyse oturun, ne istiyorsanız yazın. Özellikle bu videoyu ocağın ilk haftalarında yayınlıyorum ki sizlere de birer fikir olsun. Ben bu yazıyı okuduğumda çok etkilenmiştim. Ben kelimelerin gücüne de artık çok inanmaya başladım. Artık söylediğim şeylere dikkat ediyorum. Kalbimdeki nefret tutmamaya çalışıyorum. Çünkü bunlar insana ağırlık veriyor. Arkama baktığımda arkadaşlarıma, iş arkadaşlarıma da ailemde bile kırıldığım şeyler olabiliyor. Fakat bunların hepsini unutarak, bunları affederek, bunları düşünmeyerek, olumluya odaklanarak günlerimi daha güzel geçiriyorum. Sizlere de önerim. Kalbinizde çünkü eğer kin varsa, nefret varsa e, evren, hayat size bunu veriyor. Bunun daha fazlasını veriyor. Ama siz kalbinizden bunları çıkarıp bir şeyleri affedip güzelliklerle, güzel niyetlerle yolunuza devam ederseniz hayat da size bunu veriyor. Tevekkül etmeyi de öğrendim bu arada. Sabretmeyi öğrendim. Bunların hepsi gerçekten birer şükretmemiz gereken bir şey. Çünkü bugün dünden farklıyım. Bugün daha iyiyim. Yarın daha da iyi olacağım. Buna inanarak ilerliyorum. Hep olumlu olmaya çalışıyorum. Çevremde değiştiremediğim birçok şey var. Oğlumdan da görüyorum. Her insanın farklı bir karakteri var. Artık bunun da farkındayım.
Bu yüzden kimseyi değiştirmeye uğraşmıyorum. Kimseye geçip de oturup hani olumlu ol, şöyle ol, böyle ol. Tabii ki arkadaşlarımla sohbet ediyorum ama e, giremediğim kapıyı da zorlamıyorum. Çünkü hayat çok kısa. Şu anda yirmi sekizim, yirmi dokuz olacağım. Bebeğim olduğunu söylediğim birçok yetişkin bana zamanın çok hızlı geçeceğini, bir anda büyüyeceğini ve sen arkaya dönüp baktığında onunla olan sevgi dolu anılarımın kalacağını söylüyor. Ve ben de bunlara odaklandım. Sevgi dolu, güzelliklerle dolu bir hayat yaşamaya çalışıyorum. iki bin yirmi beş yılının sizlere de sağlık, mutluluk, huzur ve bol bereket getirmesini diliyorum. Kalbinizde ne varsa onu gerçekleştiriyorsunuz. Güzel yazılar yazın, güzel dilekler dileyin ve kelimeleriniz her zaman olumlu ve güzelliklerle dolu olsun. Bu arada işitme cihazı merkezimin adı Elos. Elif'in El, Osman'daki Os'u birleştirdik ve Elos yaptık. Ve bizim bu işitme cihazı merkezini açmamızdaki en büyük motivasyonumuz insanlara faydalı, insanlara doğru işitme cihazını takabileceğimiz, uygulama yapabileceğimiz, doğru kalıp doğru ayarla hayat kalitelerini artırabileceğimiz bir işitme cihazı merkezi açmaktı. Çok şükür bunu sağladık ve gereken kalitede, gereken hizmeti verebiliyoruz. Sizler de eğer Ankara'da yaşıyorsanız ki bu arada Kırşehir'den, Burdur'dan, Karabük'ten, hatta en son Hatay'dan hastalarım geliyor. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa w w w nokta elos isitme nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hatta cep telefonu numaramı da buradan paylaşayım. beş yüz otuz altı dokuz yüz altı altmış dört yetmiş altı. Bu numaralı hattan beni arayabilir ya da WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Elimden gelen bütün danışmanlığı, elimden gelen bütün yardımı sizlere vermeye hazırım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, gelecek videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.